Virajların dağ yollarındaki fırketeler hariç %99'u neredeyse bir daire parçası, daireden bir kesit. Viraja girdikten sonra içeride hızı korumak o yüzden önemli. Daire dönüyorsunuz çünkü. Sabit hızı sağladığınız anda motor kendiliğinden dönecek. O yüzden içeride gazla oynanılmaz. Aç kapı aç kapı yapılmaz. Virajlardan gene bahsedeceğim. Bir daire kesiti. Bu önemli. Tekrar üstünden geçmek istiyorum mutlaka. Viraja girdikten sonra içeride hızı korumamız çok önemliydi, hatırlayın. Devamında da burnunu çevirmeden ivmelenmeye, yani gazı açmayın, ivmelenmeye geçmeyin. Diyelim ki şu sol virajı önümdeki benzin istasyonu giriş çıkışına dikkat. Gözle tarıyorum boş. Yüzüm solda bu arada. Çenem yani. İçeride hızı korudum ya. Devamında şu an döndüm, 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 döndüm. Gazı açarsam ne oluyordu? Hoppa, sağa doğru gidiyoruz. Nişan alıp ateş etmek. Hatırlatıyorum tekrar. Gaz kolu tetik. Ön tarafınızda namlu. Namluyu her zaman önce nişan alıp sonra ateş ederseniz hedefinizi vurursunuz. Bizim hedeflerimiz de hep bir sonraki yeni güvenli konum. Neyi kastediyorum burada? Döndüm. Bulunduğum yer okey. Burnumu önce ortada tutup sonra gaz açıyorum. Eğer gene mesela şu sağ virajda yapayım. Burnunu çevirmeden direkt gaza dokunursam motorunuz kalkar. Çap büyüyor çünkü. Daire kesiti ya. 50 ile döndüğünüz bir dairede hızınız 60'a çıkarsa dairenin dışına doğru gidersiniz ya. Aynı mantık. Sakat ortam. Sağ sol müsait, kaçtım. Bu arada bir ilave, gözle tarama yaparak bakmanız araçlara önünüzdeki yolun devamı ile ilgili ne yapacağınızın kararını verdirir. Yüzünüzü çevirip bakarsanız hedefe kilitlenirsiniz. Kaza sebebidir. Gözünüzde bırakın, yani hayali değil, gözle tarayarak ne yaptığına bakın. Ön lastikleri de acayip bilgi verir çıkan arabaların. Şu önümüzdeki sağ viraj. Eğer burnunu çevirmeden gaz açarsam, nişan almadan gene öyle diyeyim, motorunuz kalkıp başka yere gider. Yani ne olacak burada? Bariyere doğru gider. Biraz daha içeriden döneyim çünkü direkt gaz açacağım. İzleyin. Dokundum, o aman yarabbi. Yani fazla da açamadım. Direkt olarak bariyere doğru yönleniyor. Çıkacak arabalara dikkat. Ayna kontrol. Önce konum. Ön lastikler tam sola dönük.
Sıkıntı yok, gitti. Gene gözümle baktım ön lastiğine de. Merkezi bakışım en dipte. Gözlerim tarama yapıyor. İleriye bakıyorum. Tarayarak balık ağı. Viraja girdim. Önce burnunu şeridin ortasına verdim. Şimdi gaz açıyorum. Yatıkken de bunu yapabilirsiniz. İlle çıkışta değil. Yani virajı komple dönüp değil. Ne demek istedim? Döndüm, döndüm, döndüm. Kontra sol, sağ destekle ve gaz. Sağ destekledim, sağa doğru da iterek kalkmasına yardımcı oldum. Yani patron benim. Nişan almadan ateş etmeyin. Kaza sebebidir. Yoldan çıkmanıza sebep verir. Daire dönüyorsunuz, unutmayın. Daire kesitin içinde hızı koruyun. Gaz açmak hızı arttırmak demek. Bunu burnunu çevirerek yapın. Yoksa o dairenin dışına doğru gitmeye devam edersiniz. Basitçe söyleyeceğim o. Şeridin ortasında kalarak döneceğim. Okey. Girdim viraja. İçeride hızı koruyorum. Açıldı. Düzledim burnunu, sonra gaz verdim. Önce yönlendir, sonra gaz aç. Gaz açıp yönlendirme yapan birçok sürücü var. Bunu yapsa da yanlış yapıyor. Ne demek istedim? Bu da çok önemli bir konu. Gene kaza sebebi. Ön amortisörün dolu olması lazım. İçeride boşalıyor ya. Ya da şöyle daha iyi izah edebilirim. Ön lastik tutuşu ağırlık öndeyken var. Yani gazı kıstığımda şu anda ağırlık öne doğru gitti. Açtığımda da arkaya doğru gitti ama ön taraf boşalıyor şu an. Gaz açmak amortisörü kaldırıyor, doğru mu? Kesinlikle. Ben bu viraja girdim. Hatayı göstereceğim. Dönmeye başladım. Gaz verdim. Şimdi basıyorum sağa gelsin diye. Aman yarabbi. Ön taraf boş şu anda. Bunu sert yaparsam zaten ön lastik kayar. Yine içgüdüsel tam yapamadım ama yanlış çünkü. O yüzden ateş etmek unutmayın. Bu ne gibi gene? Gazı açıp sonra yönlendirme yapmanız demek, karavana atmak demek. Sağda bir objeyi vuracaksam, elimde bir tabanca varsa önce burnunu çeviriyorum, sonra ateş ediyorum. Ateş edip sonra çevirmiyorum. Burada eğer gaz açıp sonra sağa doğru basarsam, ki korktum şu anda da gene. Karavana zaten onu bırak, ön lastiğim boşta, amortisör kalktı. Ön lastik kayma sebeplerinden bir tanesi virajda bu. Yönlendirmeden gaz açmayın. Önce yönlendir, sonra gaz aç. Tekrarlayıp duruyorum biliyorum ama çok önemli.
Bayağı kalabalık bir trafik var. Soldan gelen araba beni ilgilendirmiyor. Önümdeki araba hızlı. Çaprazında kalıp belli bir mesafeyle ekarte ettim. Tutarsız. Döndüm, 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 döndüm. Sonra gazı açtım. Şimdi bu viraj. Döndüm, döndüm, döndüm. Ortasına geçeceğim. Önce kontrol, şimdi gaz kalktı. Bana sorarsanız virajda sen nerede gaz açıyorsun? Virajın çıkışında yeni konumu gördüğüm anda nerede yatırıyorum? Orada. Şu an tabii ki kontrolle bir yatışla beraber dönüş başlıyor ama gerçekten bilinçli daha fazla yatırdığım yer yeni konuma geçmek için sağdan sonra sol, soldan sonra sağ viraj geliyorsa eğer o anda gerçekten yatırıyorum. Şimdi sağ viraja girdim gene. Döndüm, döndüm, döndüm. Sağa geçeceğim. Yatırdım. Şimdi gaz verdim. Kalktı. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Gerçekten bilinçli yatırdığım, daha fazla yatırdığım yer virajın çıkışı %110 gördüğüm risk faktörünün olmadığı, önümde araba olmadığı, her şeyin güvenli olduğu yerlerde ivmelenmeyi kullanıyoruz. Viraj çıkışı dahil. Döndüm. Şeridin ortası. Yatırdım ortasına doğru. Şimdi gaz verdim ve destekleyerek kaldırdım. Gazı açmanız motoru dikleştiriyor. Yatık ya motor. Ön amortisörün kalkmasıyla dikleşme eğilimine girer. Kalkmasına da yardımcı olmuş oluyoruz stabilite için. Aslında daha ileri seviye. Sonra konuşuruz onları ama içerideyken iki amortisörünüz kapanıyor. Açmanızı sağlıyor bu aynı şekilde. Swing arm sayesinde arkadaki. İçerideyken ikisi de kapalıdır amortisörler. Kesik kuvvetleri sebebiyle yer çekimi ve merkez kaç. Dönmeye başladım. Çevirdim. Ön kalktı, arka da kalktı. Bu sonraki konu. Şimdi değil. Virajlarda içeride hızı koru. Çıkışta mutlaka önce nişan al. Yönlendirme yap. Yeni konuma doğru neresiyse olmak istediğin yere. Sonra gaz aç.
İlave, ille bunu dön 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 düzle motoru sonra gaz aç değil. Gördüğün anda yatırıp o tarafa doğru da açtığımız çok an oluyor. Ne zamanlar? Soldan sola sağ, sağdan sola sol viraj var ise. Sol sol sağ sağsa çıkışıyla beraber zaten sadece gazla beraber motor dikleşip yerinde kalıyor, o da ayrı. Gene burnunda bir düzeltme yapıyoruz ama. Umarım faydalı olur. Teşekkürler seyrettiğiniz için. Bu arada önemli. Videoları mutlaka geniş ekran seyretmenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Bir kişinin bile kulağına kar suyu kaçırıp kazasına engel olabilirsem ne mutlu bana. Selamlar.